Aa, Robert De Niro filmleri diyor. Hadi bakayım. Gönder. Başlat. Which of these star Robert De Niro yıldızı. Bu Amerika'da. Bronx Tale yönetmenlik, ilk yönetmenliği yaptı. Şunda oynuyordu. Oyuncu. Oynuyordu. Goodfellas, Deer Hunter, Oscar, Heat, efsanelerden. Raging Bull, Martin Scorsese, Box oynuyordu. Godfather iki miydi? Dudley Do Right, Dirty Grandpa, Red Dragon with Strawberries. Bunu bilmiyorum bunlardan hangisi. Dirty Grandpa dedi hangisi? Next ha? Wolf of Street, Min Arka Sokaklar. Bu da Martin ilk filmler. Kas Casino Casino. Meet the Parents. The Untouchables. Cape Fear. Taxi Driver. Bunu bilmiyorum. Red Dragon mu? Ben bir tane mi fail verdim? Neyde yanlış yaptım ben? Bunu bilmiyorum ya. White Strawberries mi acaba? Red Dragon değil. Dudley Do Right. Sallayacağız. Neyde yanlış yaptım ya? Bu neymiş cevabı? Dirty Grandpa mı? Tek izlediğim film o. Seks komedisiymiş çünkü. Çılgın ihtiyar. Ne de ben yanlış yaptım? Bunda mı yanlış yaptım? Jackie Brown. Abi oynamadı değil mi bunda? Para Avcısı'nda. Leonardo varsa Robert Scorsese çektin amına koyayım. Robert oynatmamış. Al işte ya. Jackie Brown. Hatır, evet, bunu izlemiştim ama hatırlamıyorum. Ne olarak oynamış? Ha. Ha. Tamam. Sor lan DiCaprio sor. Yapacağım ama bugün yapmadan gitme yok. Departed. J. Edgar. Gatsby. Hocus Pocus herhalde bunlar da oynamadı. The Man in the Iron. Bunu bilmiyorum. Blood Diamond. Revenant. Django. Para Avcısı. Inception. Shutter Island. Catch Me If You Can. Titanic. Gangs of New York. Hollywood. Aviator. Romeo Juliet. Ya şimdi bunda oynamadı. Bunda da oynamadı. Şu filmi bilmiyorum. İkisinden biri Hocus Pocus ya da şu. Ya bir yanlış çıkacak ya full. Hocus Pocus mu The Man in the Iron Mask mı? Demir maskeli adam. Hocus Pocus. Sallayacağız. Hocus diye film mi varmış? Ben bunda şey oynamıyormuş. Korsan ne oynayan. Bu ay ama.
Yes. on altıda on altı yapacağız dedik. Rahat uyuyabilirim bugün. Bir daha. Ser doğru. Sylvester Stallone, Rocky, Roy Scheider'ın filmi Jaws, Harrison Ford'unki Star Wars. En yüksek prodüksiyon budget'ına sahip Star Wars'tur. Worldwide en çok dünya çapında Star Wars'tur. You gonna need a bigger boat. Jaws büyük bota ihtiyacı var. Novel Mario Puzo'dan yetmişlerde diyor. Mario Puzo geç bunu. Rotten en düşük olan Jaws ya da Rocky'dir kesin. Rocky. Pardon tamam öyle Rocky. Ne diyor? Oscar alan. En çok Oscar alan Godfather mı? Star Godfather. Ay sikim. Star Wars. Richard Dreyfuss. Jaws. En düşük bütçe Rocky'dir. Ya da Jaws. Rocky'dir. Amity Island'da Island Jaws'tır umarım. John G. Avildsen yönetildi. Steven eee, Coppola Stone. Yo bu tam o bu şeydi. Bu Rocky olmalı. Adamın ismini unuttum. Cannoli. Dave Degante Cannoli diyorsa Godfather. Franchise Godfather. Released first. İlk vizyona mı? Jaws mı Godfather mı? İkisi de aynı girmemiş miydi bunların? Godfather herhalde ya. Ya da Jaws. Godfather. Shortest en kısa olan hangisi? Ya Rocky ya Jaws. Rocky. Marlon Brando Godfather. Steven Spielberg Jaws. Mario Puzo. Şimdi Mario İtalyan diyor. Godfather'dır umarım. Yes. Least en az dünya çapında işe yapan Godfather yapmıştır. Star Wars yapmıştır. Jaws yapmıştır. Aslında Rocky yapmış mıdır? Jaws yapmıştır. Star Wars yapmıştır. Rocky'dir herhalde. Bilmiyorum ki. Of! Süre niye durdu lan? Bir yanlışım var. Ya. Şunda yanlış yaptık. Tamam.